Evet arkadaşlar merhaba. Bugün PKXD'de sizlerle birlikte şey yapacağız arkadaşlar. Bir gün boyunca Miraculous evinin içinde en üst kattaki çatıda duracağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar hemen dur. Durun arkadaşlar, şuradan girelim. Ay. Burada duralım. Arkadaşlar ben gözlük tatlı işi de çıkaracağım. Nerede? Aşağıdadır garanti. Yine bir baksam mı ki? Bir bakayım bence de. Kesin şimdi gelir. Gözlük tatlış.
<laughs> Hoş geldin, hoş bulduk. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyi. Bugün bak senle o Miraculous evi var ya.
Ama bu açı Hello Kitty evi olmuş.
Ben ona Hello Kitty'liye boyadım, neyse.
Mia Kuluş, Andy Kuluş, Mia Kuluş.
Tamam şimdi o gördüğün gibi çatının
Hadi bir çatıya uçalım.
çatıya şey yapacağız, çıkacağız.
Seni ejderha uçuyor ama.
Ne ejderhası?
Az önce uçtuğun ejderhaydı, gördüm ben. Ben de oraya binmek istiyorum ama.
Dur gel şuradan binelim senin için. Neyse. Şuradan gireceğiz. Ay seni inatçı.
Yetişemiyorum çana.
Seni inatçı, inatçı. Bak gördün mü? Bir de uzadı. Bir de kısa olsun bence.
Nereye gittin?
Bak sen de çıkacaksın. Az sonra gelirsin.
Gelemiyorum ben, şişmanım birazcık. Hah, yoruldum, bir sürü merdiven merdiven. Hani yok. Gelmedim. Aa, delikten düştün.
Yok düşmedim ben. Nerede? Aşağıda kaldım.
Ben biraz yemek yiyip geleceğim.
Yok. Öyle bir şey.
Ya niye yok?
Bak gördün mü? Buradasın işte. O yüzden arkadaşlar.
<gasps> Kucağına aldın beni, çok sevindim.
O yüzden arkadaşlar şöyle yapacağız. Bir taktik deneyelim şimdi, bir dakika. Aha doğru. Ben niye öyle yapmıyorum? Bir dakika. Seni bırakacağım ama hemen şey yapacağım. Gözlük tatlış bindireceğim. Bak şimdi. Sen hazırlan. Kemerini hemen.
Hadi uçalım.
Dur bekleyelim, süresi var. Bir. Hazır mısın?
Hazırım. Aa!
Aa, gözlerim kamaştı. Düşeceğim. Düşeceğim. Beni düşüreceksin. Çabuk indir. Benim yükseklik korkum var. Beni düşürecek Allah'ım ya. Bu kıza nereden bulaştım ya? Aa, düştük işte.
Bir şey yok.
Düştük işte.
Dur al.
Ay indirsene beni ya. İneceğim kucağından ya.
İnmeyeceksin.
Aa, tekrar mı? Tekrar mı? Hayır, hayır.
Hemen şu.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Allah kahretsin.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim.
Beni bir bırakır mısın?
Yok bırakma.
Beni bir bırak, atlayacağım, ısıracağım ha şimdi kolunu.
Isırır. Bak gördün mü, bıraktım.
Aman terasta ne yapacağım ben?
Orada duracaksın artık. Bir türlü çıkamadık ya. Gözlük tatlış olmasaymış.
Bak gene patlattı ışıkları.
Allah.
Başımı döndürdü bu kız.
Tamam. Çıktık arkadaşlar.
Aa, burası çok yüksek.
Dur şunu giyeyim. Şu daha rahat.
Burası çok yüksek, korkuyorum.
Bir şey yok.
Burası çok yüksek.
Bak ben sana hemen oyuncağını veririm, susarsın.
Oyuncak mı? Çabuk getir oyuncakımı.
Arkadaşlar biz o zamana kadar bir atıştırmalık. Salim. Bu arada arkadaşlar Allah. İncik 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 incik. Dur. Öf, neyse. Hadi. Evet arkadaşlar. Stanley'mizi aldığımıza göre. Evet arkadaşlar, bizim bugünlük gözlük tatlışla videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir.
Bir daha beni yukarılara çıkartma, korkuyorum.
Tamam. Abone olup like attıysanız video biter. Hepinizi çok.
Abone olup like atın. Bay bay.
Görüşürüz.